Basın. Benim kayısım böyleydi.
Başka nasıl kayılabilirdi Uzay?
Üst üste.
Hadi bir de öyle kay.
Ama kayamam ya.
Peki ayakta kayabilir miyiz?
Kayarım ben.
Hadi bir dene bakalım.
Zaten denedim ya.
Hmm.
Ama hemen elimi tut.
Tabii ki.
İki elimi de.
İki elin, iki elini aynı şeyde tutabilir miyim? Mesela birini kolumdan tut. Ben video çekiyorum Uzay. Diğer çocuklar da görsün sen nasıl kayıyorsun. İşte nasıl yaptık biz bu tahtayı onu anlasınlar istiyorum. Hop. <laughs> Uzay peki bir anlatsana, burada ne var? Sadece bir tane tahta mı var?
Evet.
Tamam. Bir tane tahta koyacağız o zaman böyle. Ama hiç pütürler olmayacak değil mi? Çünkü pütürler olursa insanların canını yakabilir. Pütür olmayan bir tahta olacak.
Bir de yesim yapayım.
Böyle resim de yapabilirler istiyorlarsa. Böyle aşağı doğru kayacağız. Bir yüksek bir yere koyacağız. Bu kadar basit.
Ama yüksek bir yere koymaya ihtimalim de yok.
Ama yüksek bir yere koymazsak da bu sefer aşağı doğru hızlı kayılmıyor. Onun haricinde peki var mı senin söylemek istediğin bir şey? Böyle bunu yapan, yapacak olan çocuklar ne yapsın mesela? Neye dikkat etsin?
Tuna bak. Şuradaki alt pisi, şuradaki tahta püsürlerine dikkat etsin.
Ha, pütürlere dikkat etsinler. Biz bunu seninle yıkamıştık aşağıda, hatırlıyor musun?
Evet.
Suyla yıkamıştık, silmiştik önce. Tozları gitsin diye. Sonra buraları da biraz zımparaladık.
On.
Pütürler kalmasın diye. Bu kadar.
Evet. Bu kadar.
Uzay, diğer çocuklar da bunu sevdiler mi? Mesela Ahmet'le Asrın gelmişti. Bu tahtada oynamayı sevmişler miydi?
Sevdim. Evet.
Hı hı.
Ama şurada bir pitil var.
Evimizde ya işte Uzay bir şeyler çarpıyor ediyor. O tarz tahtanın biraz yapısı bozuluyor.
Niye?
İşte bunlara bir şey vurmamak lazım. Mesela bazen oyuncaklarla buraya çarpıyor ya bir şeyler. O tahtayı zedeliyor.
Zediliyor ne demek ki?
Yani şeklini bozuyor. Bak normalde bu düz gelirken orada bir nokta oluşmuş. Bu şekli bozulduğu anlamına geliyor. Tamam mı Uzay? Peki başka ne yapabilirsin bu?
Aa, bunun tilti ona benziyor.
Evet. Peki Uzay, böyle bir rampada başka ne yapabiliriz? Mesela aşağı doğru böyle oyuncakları mı bırakabiliriz? Mesela şu an bir metrobüsü bırakacağız. Bırak bakalım nasıl gidiyor.
Kapıyı kapattık.
Tamam, yolcular bindiyse kapı da kapansın.
Kapattık.
Ve artık otobüs yokuş aşağı harekete doğru geçiyor. Harekete başladı. Ne zaman gidecek?
Şimdi gidiyor.
Hı hı.
İşte böyle bir şeyler de bırakabilir çocuklar. Buradan oynayabilirler. Böyle sadece bir tahta koyduk. Keyifli zaman geçiyor bu pandemide. Tavsiye ederim yapmak isteyenlere.